Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir gizem göstereceğim. Bir gizem değil aslında 3 tane gizem. Şimdi bu gizemleri göstermeden önce kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Gizemimize geçelim. İlk öncelikle birinci gizemimiz olarak hızlıca şuraya gideceğiz arkadaşlar. Turbomuzu açalım. Şuradan hemen arkadaşlar şuraya girelim. Dikkatli bakarsanız zaten şurada bir kısım var. Şurada böyle bazı bazı açılardan gözüküyor. Bakın buradan böyle bir kapı açılacaktır. Burada da Agency yazıyor arkadaşlar. Agency ne demek diye soracağınızı düşünüyorum. Agency kötü bir grup olarak biliniyor. Tabii bunu kurtarmaya çalışan Marcus diye bir adam var. Bunun hikayesini size göstereceğim ileride. Kanıtları falan oluyor. İlk öncelikle arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız ki bakın şurada şöyle şeyler var. Mesela bunları indirelim. Bunlar böyle şeyler var. Burası sanırım Agency'nin eski gizli yeri olmalı. Çünkü bakın buralarda Agency sembolleri var. Şimdi size bir şey göstereceğim. Buranın hemen yakınında arkadaşlar. Şurada yani bir tane sinema salonu bulacağız. Şimdi bakın bizim izleyeceğimiz film bu sanırım. Şimdi hemen gireceğiz buraya arkadaşlar. Şuradan girdik. Bak bu tabii hiçbir şey yazmazsanız bir yerde bir şey yazmazsanız öyle çıkacak. Burada Marcus polis. Marcus burada polis arkadaşlar. Polis olarak iyi bir insan yani. Sonra Agency grubunun şey yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Yok etmeye çalışıyor. Sonra polis merkezinin onun yerlerini falan araştırıyor. O sırada olacaklara inanamayacaksınız. Geçsin göreceksiniz. Ve bir anda zombiye dönüşüyor ve bunun kanıtı da var arkadaşlar. Bunun nedeni bilinmiyor. Şimdi size bir gizem daha göstereceğim. Bu gizemin kanıtı olacak. Bu bir de bir gizem daha hastanedeki, onu da göstereceğim. Şimdi koşarak hemen şununla gidelim. Zaten 45 hızımız. Max hız aldım bu aralar. Hemen gittik mi şuraya hastanede.
Üstüne çıkacağız. Merdiven alalım arkadaşlar. Şuradan merdivenimizi almadık mı olmaz. Merdivenimizi aldık değil mi? Şuradan şöyle atladık çıkıntıdan. Ve bakın buraya çok önem almıyordunuz değil mi? Artık alacaksınız. Çünkü burada Markus yatıyor arkadaşlar. Bu yüzden bu da önemli bir yer aslında. Neyse, şimdi hastanedeki diğer gizemimizi göstereyim. Kesinlikle bu gizemi bence bilmiyordunuz arkadaşlar. Şurada şöyle bir tane iskelet görüyoruz değil mi? Böyle şeyleri gösteriyor. Bunun arkasına atlayın. Sonra şuradan gidin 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 gidin. Ve böyle bir yere yapacaksınız. Şimdi burası ne? Böyle boş boş bir yere getirdin diyeceksiniz. Fakat buranın masanın altında mavi yere tıkladığınızda böyle bir şeye ışınlanıyorsunuz. Ve burası da bakın agency'nin olduğu anlaşılıyor böyle bu sayede. Şimdi size bir şey göstereceğim. Buradan nasıl çıkacağım diyeceksiniz. Reset çekersiniz veya dünyanın dışını hem görerek hem de şey yaparak hepsiyle birlikte çıkarsınız dünyanın dışına. Ama dünyanın dışına çıkmak için yatak koymanız gerekiyor. Bu da bayağı bir derecede zor. Bu yüzden bunu yapmak yani biraz fazla zor. Şunu hemen koyabilirsek iyi olacak ama koyulmuyor sanırım. Şunu şuraya koymak bu kadar zor olacağını sanmıyordum ben. Neyse arkadaşlar, dünya dışını nasıl göreceğiz peki? Bunu söyleyeyim size. Ah, yat koyduk ya, koyduk. Şuraya koyuluyormuş demek. Ha bakın, bekleyin. Şurada gözüktü biraz hafiften. Bazıları görmüştür belki. Hemen şuradan açalım arkadaşlar. Hah bak şuradan şunu. Evet bakın şimdi arkadaşlar. Yatağın yastıklı kısmı dışa gelecek şekilde şey yaptık mı dünyanın altını görebiliyoruz. Bakın böyle bir yerdeyiz biz. Bütün dünyanın altını görebiliyorsunuz. Böyle bir şey arkadaşlar bu da. Ama buradan nasıl çıkacağız derseniz buradan atlarsınız ve gördüğünüz gibi uzaydan aşağı indik gibi oluyor. Bu gizemimiz böyle arkadaşlar. İşte bugünkü videoda böyle gizemler gösterdim arkadaşlar. Böyle gizemleri sevdiyseniz ve devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atın lütfen videoma. Bir de yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarım hep açık olacak artık. Görüşmek üzere. Bay bay.